Trabzon'u büyükşehir yapacağız dedik. Ve bu sözümüzü tuttuk. Ve şimdi büyükşehir Trabzon'dayız. Ne diyor o güzel Trabzon türküsü? Trabzon büyükşehir. Oy doyamadım tadına. Uzaktan sevmek olmaz, gel yakına yakına. Biz birbirimize o kadar yakınız ki biz toprağımızla biriz. Biz suyumuzla biriz. Biz denizimizle biriz. Biz bayrağımızla biriz. Bizim ezanımız bir. Bizim kıblemiz bir. Her şeyden öte gönüllerimiz bir. Allah birliğimizi daim etsin. Allah kardeşliğimizi, uhuvvetimizi, muhabbetimizi muhafaza etsin. Biz Trabzon'la biriz. Ama aramızda bir şifre var. 61. Trabzon ne zaman fethedildi? 1461'de. Trabzon'un plakası ne? 61. Bu kardeşiniz kaçıncı hükümetin başbakanı? 61. 26 Şubat'ta bu kardeşiniz inşallah 60'ı tamamlıyor, 61'den gün almaya başlıyor. Bunların hepsi birbiriyle şu anda uyumlu. Şimdi sizden bir başka 61 bekliyoruz. 30 Mart'ta Büyükşehir Trabzon'dan büyük bir 61 bekliyoruz. Trabzon 61 diyor mu? Maşallah. 41 kere maşallah. 61 kere maşallah. Sevgili kardeşlerim, sevgili Trabzonlular, bugün Trabzon'da tarihi bir gün yaşıyoruz. Bugün Trabzon'da büyük bir açılış şölenini bu güzel havada hep birlikte idrak ediyoruz. Bugün bu açılış töreniyle Trabzon'da toplamda hamdolsun sadece merkezde 537 trilyon liralık 10 kalem ayrı yatırımı ve eseri hizmete açıyoruz.
Toplu Konut İdaremizin tamamladığı 2162 konutu, 56 dersliği, 5 ticaret merkezini, 3 camiyi, 300 kişilik pansiyonu, 8 spor salonunu ve bir futbol sahasını, yani 242 trilyon liralık TOKİ yatırımını bugün burada Trabzon'umuza teslim ediyoruz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın TOKİ ile yaptığı sevgi evlerini bugün hizmete alıyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın 2 arıtma tesisi, 4 altyapı projesi, 5 içme suyu, ek hizmet binaları yine bugün burada hizmete alıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın, değerli kardeşlerim, Beşikdüzü 200 kişilik öğrenci yurdunu, OF 300 kişilik öğrenci yurdunu bugün gençlerimize, öğrencilerimize kazandırıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığımızın tamamladığı 258 derslik, 3 spor salonu, 14 lojman ve 300 kişilik pansiyonu yine buradan hizmete açıyoruz. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımızın, Orman ve Su İşleri Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığımızın, İl Özel İdaresi'nin ve Trabzon Belediyesi'nin yatırımlarını da bugün resmen açıyoruz. Bitmedi. Trabzon'a bizim bir başka sözümüz daha vardı. Ne dedik? Trabzon'a, Trabzonspor'umuza 40 bin kişilik bir stadyum ve spor tesisi inşa edeceğiz dedik. İşte bu sözümüzü de tutuyor. Nihayet yarın Akyazı stadı ve spor tesislerinin temelini atıyoruz. Kardeşlerim, 28 Haziran'da yer teslimini yaptık. Dile kolay. 795 bin metrekare alanı denizde doldurduk. Şimdi toplamda 459 bin metrekarelik alanda stadyum tüm tesisleriyle, spor tesisleriyle bir kompleks orada inşa edeceğiz. Sadece stat değil, dikkat edin. Hizmet binaları, eğitim merkezleri, spor tesisleri, Trabzon'a UEFA standartlarında bir spor kompleksini kazandırmış olacağız.
İnşallah bütün bunları 230 trilyon liralık bir yatırımla Trabzon ve Trabzonspor'a yakışır bir eseri hedefimiz 2 yıl içinde tamamlayıp sizlere teslim edeceğiz. Açılış ve temel atmalarımız tabii bundan ibaret değil. Hatta şöyle düşünüyoruz. Yarın inşallah Vakfıkebir'deyiz. Orada da 33 trilyon liralık yatırımları hizmete açıyoruz. Ardından Araklı'ya geçeceğiz. Orada da 23 trilyon liralık yatırımları açacağız. Trabzon'a tüm bu açılış törenleriyle birlikte toplamda 593 trilyon liralık yatırım, hizmet ve eser kazandırıyoruz. Hayırlı olsun. Tüm bakan arkadaşlarıma, tüm bakanlık mensuplarımıza, valilik ve il özel idaremize, belediyelerimize, mimar, mühendis, yüklenici firmalar, işçi kardeşlerimize hepsine şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Sevgili Trabzonlular, sevgili hemşerilerim, yarın inşallah milletçe çok önemli, çok anlamlı bir günü idrak edeceğiz. O da nedir? Yarın 24 Kasım Öğretmenler Günü. Fedakar, cefakar öğretmenlerimize şükranlarımızı bir kez daha ifade edeceğiz. Bu tabii bir sembol. Çünkü öğretmenler senede bir kez hatırlanacak olan varlıklarımız, mefahirimiz değildir. Her fırsatta bir şey söylerim. Elimi öpmeye gelenlere hep şunu söylerim. Asla el öptürmeyi sevmem. Tabii torunlarım, çocuklarım ayrı. Sadece derim 3 kişinin elini öpeceksiniz. Bir, annenizin, iki, babanızın, üç, öğretmeninizin, hocanızın, başka kimsenin elini öpmeyin. Çünkü onlar eli öpülesidir. Olaya böyle bakmamız lazım.